Adana'nın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümünde yirmi beş yıldır bekleyen on altı bin hak sahibi Çukurova Belediyesi'nin düzenlediği törende tapularına kavuştu. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, beş yıl süren büyük uğraşlar sonucu Adana'nın önünü tıkayan Şambayadı, Kabasakal ve Esentepe'nin imar sorununu çözdüklerini belirterek bölgeye iki yüz elli bin kişinin yaşayacağı örnek bir kent kuracağız dedi.
Burada mıyız?
Adana beş Ocak'ta iki bayramı birden kutladı. Adana'nın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümü coşkuyla kutlanırken Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'in beş yıllık mücadelesi sonucu yirmi beş yıllık mağduriyetleri sona eren Şambayadı, Kabasakal ve Esentepe bölgelerindeki on altı bin hak sahibi tapularına kavuştu. Çukurova Belediyesi önünde binlerce kişinin katıldığı törende Adanalılar hem beş Ocak coşkusunu hem de tapu sevincini yaşadı. iki bin on dört yılında göreve geldiğinde Adana'nın en önemli sorunlarından biri imar sorunu olduğunu bildiğini, bu sorunun kentin önünü tıkadığını belirten Başkan Soner Çetin, sosyal medyada ağzı olan konuşuyor, eli olan yazıyor dedi.
Belediyecilikte destan yazacağız. Destan hep beraber. Kısıtlı kaynakları en doğru, en verimli şekilde kullanmak zorundayız. Gelelim asıl konumuza. Değerli hemşerilerim, iki bin on dört yılında göreve geldiğimizde çok çok iyi biliyordum ki Adana'nın en büyük sorunlarından bir tanesi imar sorunu. Detaylarını anlatacağım şimdi. Adana'nın önü adeta tıkanmıştı. Biz bunu çözdük uzun uğraşlar sonucunda. iki bin on dört yılında göreve geldikten bir süre sonra kangren olmuş sorunları çözmeye and içmişiz. Zamanın Sayın Valisine gittim. Dedim ki Sayın Valim, bakınız hazinenin açtığı davalar sebebiyle bin dokuz yüz doksan beş yılından beri yaşanan bir mağduriyet var. Adana'nın önü kapalı, Adana'nın önü tıkanmış vaziyette. Gelin adınızı tarihe yazalım. El ele verelim, hazine yetkililerine talimat verin, davaları çeksinler. Ha, biz hazinenin kayba uğramasına da izin vermeyiz, onu söyleyeyim dedim. Bizler devletçiyiz. Vatanına, milletine bağlı insanlarız. Dolayısıyla hazinenin hak kaybını da engelleyeceğiz diye dedim. Nitekim yaptık değerli hemşerilerim. Hazineye fazladan dokuz yüz bin metrekare konut alanına kavuşturduk hazineyi. Gücümüzü de biliriz ama yetkimizi de biliriz. Yetkimizi de. Biz bu milletten yüzde altmışla yetki almışız. Bunun gereğini elbette ki yaparız.
Önceki dönem bu işe katkı sunan belediye başkanımız Sayın Hüseyin Sözlü'ye, Seyhan Belediye Başkanımız da o zaman Sayın Zeydan Karalar'a bize hep destek olmuştur. Bütün meclis üyelerimize, hem Çukurova Belediyesi'nin hem de Büyükşehir Belediyesi'nin tüm meclis üyelerine, Sayın Valimize, şimdiki Adana Valimize de, Tapu Sicil Müdürlüğü yetkililerine, Kadastro Müdürlüğü yetkililerine, hepsine sizler adına binlerce kez teşekkür ediyorum. Kolektif bir çalışmanın sonucunda Allah'ın izniyle kimin çözdüğü önemli değil. Bakınız, ben bu işin sadece onurunu yaşamak istiyorum. Sadece yarın bir gün biz ya yeter artık işimize gücümüze bakalım dediğimiz zaman bu yeni oluşan şehirde bizim de çorbada tuzumuz var, katkımız var. Adana'nın önünü açmıştık diye belki torunlarıma anlatmak istiyorum. Benim derdim bu. Maneviyat başka bir şey değil. Bunu bilesiniz.
Konuşmaların ardından hak sahiplerine tapuları Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin ve törene katılan protokol tarafından verildi.
Alkış istiyorum. El öpülesi.
Tapu töreninin ardından konser veren sanatçı Manuş Baba şarkılarıyla Adanalıları coşturdu. Manuş Baba'nın sevilen şarkılarını seslendirdiği konserde beş Ocak coşkusu doruğa çıktı.
Güne kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha gitme.